Arkasına dönüp taş olanlardan oluyor. Çünkü imanı tam değil. Matrix'teki gibi hatırla, kırmızılı kadın neydi? Bunun gibi günaha düşmeyeceksin, kötülüğe meyletmeyeceksin. Şimdi önce iki tane değil, iki cins.
Hocam, Incubus ve Succubus adında Asmodeus'un iki tane çocuğunun olduğunu söylemiştik. Bunlar önlem almamıza rağmen bizi nasıl etkileri altına alabiliyorlar?
Şimdi önce iki tane değil, iki cins. Kızlar ve erkekler diye çok fazla çocukları var. Erkeklere inkubus, kızlara succubus deniyor. İki tane değil.
Bu soyun, soyun adı Incubus.
Aynen, aynen. Öyle isimlendirilmiş. Ee, demin onu da kastetmiştim. Ee, bizde hepsi cin diye geçiyor. Cin tayfası diyoruz. Çoğuluna can diyoruz. Şimdi sen abdestini aldın, namazını kılıyorsun, ee, günahtan, kötüden uzak duruyorsun. Odanda Kur'an'ın da var. Ama akşam olmadık bir vakitte seni bir succubus ziyaret etti. Ha, olmama imkanı var mı? Sen bu kadar dikkat ettiğine göre. E var. Evliysen eşinin bir teması da olabilir. Bekarsan, evlilik öncesiysen o dönemde bir arkadaşın varsa onu düşünmüş olabilirsin. Hiçbir temasın yok. Bilinçaltı, geçmişten bir kayıt var. O bilinçaltı biliyorsun uyku esnasında ortaya çıkıp bilinç üstünde seni etkileyip bir rüyalandırma dediğimiz, dinimizde böyle de bir olay var. Halk arasında da bilinir. Rüyalanma dediğimiz hikayeyi yaşatabilir sana, gayet doğal. Bu olmayacak diye de bir kaide yok. Neticede e, bu fiiliyatta bir ifrazat, o ifrazatın e, nutfe diye geçiyor. O ifrazatın çıkması normal sağlıklı bir bedende ne kadar e, dikkat etsen de korumalarını yapıyor olsan da sağlıklı bir bedende kendiliğinden de gelebilir. İlla rüyalanmana da gerek yok. Herhangi bir fiiliyat bir şey olmasına da gerek yok. Sağlık açısından bir sorunun varsa zaten geliyordur o. Ona bir önlem alamazsın. Ha, bu kadar önleme rağmen bu e, kısmını bir tarafa koyalım. Bu kadar önleme rağmen herhangi bir sağlık açığında açığın yok, bilinç altında bir etki yok.
Şeytanın da silahı çok. Başka etkiler de oluşturabilir. Ne oluşturabilir mesela? En basitinden. Küçük bir de detay. Tuvalete girdin. Oturarak küçük abdestini yapmıyorsun. Ayakta yapıyorsun. Oradan sıçrayan bir tanesi e, pijamana, giysinin üzerine geldi. E, farkında değilsin, uykulu bir andasın. Uykunun ortasında denk geldi bu. Uyku mamurluğuyla görmedin, dikkat etmedin, geçtin, yattın. Bu da etkileyebilir. Her açıda etki yaratabilir. Ne kadar önlemini alırsan al. Daha önce de demiştik. İyilik iyiliğini, kötülük kötülüğünü yapacak. Hepsinin kendi silahları, hepsinin kendi projesi var. Ödevi var, onu yapacak. Sen bunların içinde en az zararla çıkacaksın. Peygamberler bile günaha düşmüşler. Mesela ee, geçmiş e, bilinen Lut kavmi hikayesini de bilirsin. Kendine inanan, Allah'a inananları kendinle beraber şehrin dışına çıkart haberi geliyor Cebrail'le. E, çıkarlarken çok sevdiği eşi arkasına dönme ikazına rağmen arkasına dönüp taş olanlardan oluyor. Çünkü imanı tam değil. İşte amacımız ne? Yaratıcıya saf ve temiz güvenmek. Aynı orada olduğu gibi de. Eşim dersin, beş vakit namazındadır. Sen kendi imanını korumak durumundasın. Başkasının imanından sorumlu değilsin. Ama başkasının imansızlığı senin imanını düşürebilir. İşte burada önemli aşama senin durduğun ve e, bakış açın.
Hocam bu şeytanlar altımızdan üstümüzden giriyor derken nasıl bir yöntem izliyorlar?
Hı hı.
Bu ne demek oluyor? Biraz açar mısınız? Altımızdan üstümüzden girip bizi etkiliyorlar.
Şimdi e, ilim sahibi kişiler şöyle sunar hikayesini. Abdestini alırsın, namaza durursun, namazda dualarını okursun. Esneme halinde seni rahatsız eder der. Bu bir bilgi. Secdeye geldin, gaz halinde seni yine tetikleyebilir. Girmek değil, illa bir de çıkmak var. Bir şekilde seni yoldan çıkartabilir. Ne yapacaksın?
Gaz vücudun ürettiği bir şey. Besinle veya da rahatsızlıklarla oluşabiliyor. E, bu şekilde de bitirebilir. Veyahut da oruçlusun, dişini iyice fırçalamadın. Bir parça yuttun. Önemseme, e, dikkat etmedin, önemsemedin o anki e, yapman gerekeni. Atladığın ufacık bir şey. Yuttuğun vakit e, o da orucunu bozabilir. Yani ibadetten çıkabiliyorsun. Ne gerekiyor? Dikkat gerekiyor. Baştan beri sunduğumuz hep dikkat. Namaza durdun. Düşünme başka bir şey. Dualarını oku. Mesela e, sabah ezanında sabah namazını kıldın. Öğlene kadar ticaretini yap. Öğle namazını kıl ya da öğle yemeğini ye, namazını kıl. Bir öğlen arası o yirmi dakika, on dakika, kırk beş dakika ikindiye kadar uyu. Ha şimdi ee, Arap Yarımadası'ndaki coğrafyayı düşünürsen sıcak bir yer, zaten güneş tepede yoruluyorsun. Ha bu mantıkla oturttuğunda evet düzgün. Ama günün içindeki en önemli on dakikalık uyku dahi insanı gece on ikiye kadar dirayetli tutacak gücü sağlayabilir. Ve birçok kişi, birçok sporcu bu şekilde hayatını devam ettirir. Bu çok önemli bir şeydir. Vücudun dirayetini, kendini savunmasını sağlar. Ve senin de daha kavi bir şekilde düşüncelerine odaklanmanı sağlar. E amacımız ne? Kötüden uzak durmak. Safımızı belirlemek. E safımızı belirliyorsak, kötüden uzak durmak istiyorsak gücümüzü de toplamamız gerekiyor. Hem bilinç üstü, hem, hem bilinçaltı, hem bedenen güçlü olmamız gerekiyor. Hikaye bu da doğrultuda. Bir de bunları yapmayıp da hala işte e, inkubusların, sukubusların etkisine girmek var. O doğrultuda e, hiçbir yöntem bilmiyorsun ve hiçbir şeye inanmıyorsun. Sen zaten e, garanti onların avısın. Altından, üstünden, her yerden girecekler sorusu işte bu. Alkol içersin, altından üstünden girer. Niye girer? Alkolü içtiğin yer önemlidir. İçtiğin çevre önemlidir. İçerken öncesindeki düşüncelerin önemlidir, sonrasındaki düşüncelerin önemlidir. Her şey önemlidir. Alkol zaten kendi başına seni güçsüz kılan ve vücuduna zarar veren, iç organlarına zarar veren bir yapıda. Ha, faydası olan yerler var, faydalı kullanıldığı açılar var. Ama o zaman da bir rahatsızlığın olması gerekiyor kullanman için. Aleni içtiğin içki evet sana zarar veriyor. Ve yanında mezeleriyle geliyor. Hiçbir pavyona gitti mi? Gitmemişsindir. Pavyon da şöyle çalışılır.
Siparişlerin gelir. Masayı çerez meyveyle donattıkları kadar boş koltukları da e, konslarla donatırlar. Neden yapılır bu? Ha, o masanın çerezi, içkinin çerezi, e senin de yanına bir çerez lazım. Sen içki içme tamam, e, o gün arabayı sen kullanıyorsun diyelim. Arkadaşlarınla gittin. Sen içki içmiyorsun. E tamam, yanına bir tane çerez geldiyse ne olacak hikaye? Bütün o, o ortam bile bozabilir. Mesela tebliğciler gezer, bar, disko işte, e, kıraathane falan. Bir şeyleri ikaz ederler ama yaklaşımları yanlıştır. Giriş yanlış olduğu için insanlar onlara e, tepkilidir. Girişi düzgün yapacaksın. Ha, her zaman dediğim laf, ben e, peygamber değiliz. Biri tokat attığında öbür yanağımızı da uzatalım. Ama şöyle düşündüğünde sen şimdi bir kişiyi ikaz etmek istiyorsan veyahut da bir hatayı düzeltmek istiyorsan veyahut da bir hataya karşılık bir tepki oluşturmak istiyorsan en dikkatli ve en geniş açıda düşünüp de bunu yapman gerekiyor. Evet, tebliğcilerin bence tebdili kıyafet gitmeleri daha mantıklı. Çünkü karşı tarafa, karşı tarafı rahatsız edecek şekilde görünürsen karşı taraf sana düşmanca tavır takınır. Neyse, konu başka yere gidiyor da. Hikaye ne? Hikaye şu. Sen o içkiyi içtiğin ortamda mutlaka dışarıdan bir etkiyle, e, mutlaka çevreden başka bir, illa yakınında olması zorunda değil, çevreden başka birisi vasıtasıyla da etkilenebilirsin. Duymuşsundur sokakta alkolü fazla kaçırıp da eşek gibi naralar atanları. Ha, şimdi gerçi alkol de çok pahalandı ama e, belki evinde yapıyordur, bilemiyoruz. E, eskisi kadar nara atan kalmadı ama bu bilinen bir gerçek. O nara atanlarda fazla geldiği için o etki, o yüzden bütün kontrollerini bozuyorlar. Öbür türlü döndürdüğünde şehvete giden yol. Ne demiştik? Asmodeus'u nasıl tasvir ediyorlardı? Ee, şakacı, e, yakışıklı, güzel konuşan, bakımlı, çekici bir erkek olarak gösteriyorlardı. Böyle olduğunda zaten alkolün de etkisiyle bütün kadınlar sana bakacaktır. Uzun boylu bir adam gördüğün vakit standartların biraz üzerinde olsun, her yerden ilgi çekecektir. O tam tersi de olabilir. Mesela e, mini etekte e, uzun boylu, güzel bacaklı bir bayan veyahut da dekolte kıyafetiyle bir bayan.
İçinde ne kadar kötü bir duygu olmasa da o karşı tarafı bir şekilde etkileyecektir erkeği. Erkek zaten savunmasız. Erkek zaten daha fazla korumaya ve korunmaya muhtaç. Daha fazla önlem alması gereken potansiyelde etkilenecektir. Deminki reklam örneğindeki gibi. Kimi neyle etkileyeceğini biliyorlar. Mesela bir de e, çikolata reklamı vardı hatırlarsan, bir diziye e, esprili bir şekilde e, konu olmuştu. Oradaki gibi. Tam tersi de geçerli. Konu bu. Her şekilde her şeye dikkat edeceksin. Evet, ilerleyen dönemde zaten bunlara parça parça gireceğiz. Neler ne yapılmalı, nasıl yapılmalı. Ee, biz kendimizi ne şekilde korumalıyız? Ne, ne şekilde koruyabiliriz? Ne kadar korusak da başımıza gelenler olabilir. Mesela ee, daha çok yaşanan şeylerden bir tanesidir mesela. Ee, vücudun belli bölümlerinde pislik yaratabilecek tüylenme söz konusudur. Mesela daha korunaklı <laughs> bölüm kol altından gidelim. Kol altını temizledik. Kol altını e, deodorantladık veyahut da pudraladık. Ne kullanıyorsak artık stick vesaire. Bu bölgeyi temizledik gittik. E, bu bölgeden e, bizim inanışımızda şey derler. Bir buğday e, tanesi boyunu geçmemeli. Çünkü abdestini bozar. Neden? Çünkü pislik tuttuğu için. Terlettiği için seni. E, kötü koku da aynı şekilde bozuyor. Sümük, kulak akıntısı, irin, kanan bunlar abdesti bozan şeyler. E, bunun doğrultusunda abdesti bozan başka şeyler de var. Düşünce. Bulunduğun ortam. Bir camiye gittiğinde ister istemez ibadet yapacaksın. Caminin amacı o. Veya da ibadethaneye gittiğinde ibadet yapacaksın. E bir restorana gittiğinde bu restoran kebap, pide vesaire gibi bir şeyler yapıyorsa oradan herhalde yapmadıkları başka bir yiyeceği talep edemezsin. Aynı mantık. Sen gittiğin yerde ne bulacağını bilerek gideceksin. Hatırlarsan bir sokakta karşılıklı iki kişinin örneğini vermiştim. Trafiğe kapalı, yaya yolu olan bir yolda gittiğini düşün. Karşıdan yüzlerce insan geliyor. Senle de beraber de yüzlerce insan karşıya gidiyor diyelim. Kim ne, nereden bileceksin? İşte korunma ne kadar yakınında başlıyor. Mesela eskiden şey vardı. Ee, enjektörle insanlara mikrop bulaştıran bazı e, şeytani ruhlu e, yaratıklar vardı. İnsan diyemiyorum onlara.
İstediğin kadar korun. Hadi yazın. Çizdi geçti kolunu. Kimin o kalabalıkta kim olduğu belli değil. Okul basıp çocukları tarayan, sinema basıp bomba patlatan, ee, otel, restoran, e, metro, otobüs, uçak. Buraları patlatan, bombalayan insanlar var. Amaç ne olursa olsun. Şimdi burada giden kim, kalan kim, yapan kim, bulan kim? Bir şekilde kötülük sana, sana bulaşabiliyor. Sen önlemini alacaksın. yüz kişi içinde nasıl kendi mesleğimiz doğrultusunda hastamızı, ihtiyaç sahibini bulabiliyorsak, teşhis edebiliyorsak, o yüz kişinin üzerine geldiği anda, yüz kişiyle beraber de senin on, onların üzerine yürüdüğün yolda da her şey dikkatli devam edeceksin. Koşma o zaman. Yavaş yavaş yürü. Kenardan yürü. Ara sokaktan yürü. Matrix'teki gibi hatırla, kırmızılı kadın neydi? Neo'nun etki, etkilendiği bir görüntüdeydi. Sarışındı, kırmızı elbisedeydi. Ne dedi? Dön şimdi arkana bak. Ajan çıktı bir anda. Dikkat edeceksin. Ve o koşuşturmada bunun gibi günaha düşmeyeceksin. Kötülüğe meyletmeyeceksin. Son sözümüz de bu olsun. Çok dikkatli olalım. Arkasına dönüp taş olanlardan oluyor. Çünkü imanı tam değil. Matrix'teki gibi hatırla, kırmızılı kadın neydi? Bunun gibi günaha düşmeyeceksin. Kötülüğe meyletmeyeceksin. Şimdi önce iki tane değil, iki cins.